Evet. Evet. Şimdi yo diyecek falan. Filan hiç uğraşamayacağım. Direkt geç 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 geç. Şimdi geldik yine. Vuramadım. 1050 falan vurdum. İğrençti yani. Oğlum bak. Sürekli şurada hasar yiyorum. Bazen de no hit yapıyorum. Birincisi. Oha ya. Yardım edin. Yardım edin. Oğlum ya. Ve çok zor. Ben burayı gayet kolay bir şekilde bak az laf. Oha oha. Ne oluyor oğlum? Bu kadar hızlı değildi bu ya. Oğlum ben yayın açmadan önce teker teker arkadaş geliyor. Yayın açıyorum 500 tane aynı anda flash gibi geliyor. Omega Flow. Bu arada ben hani normal son yapıyordum. Asgore'la savaşıyordum falan ya. İşte Asgore'u öldürdüm. Sonra Omega Flow'e geldi. Onu da öldürdüm falan. Adamın mızrakları Omega Flow'un sarmaşıkları gibi geliyor. Lan bittim. Undyne. Undine yardım et. Undine Sans yardım et. Sans abi yardım et. Sans. Oğlum kafayı yiyeceğim. Çok zor ya. Aga harbi kafayı yiyeceğim. But no, but can't. Keşke bilgisayarım olsa da. Online. Ama oynasam bitecek her şey de.
Güzel. No hit. Ne oluyor aga? İyi ki no hit yaptım bir kere. Kardeş, bende bir sorun var. Bak bir yere no hit yaptıktan sonra ondan sonra neredeyse hiç no hit yapamıyorum. Oha oha. Ya kanka havadayken bir zahmet dokunayım yani. Nasıl canım gidebiliyor? Çok kötü bir şey yaptım. Oğlum böyle yapıyorum. Nasıl içinden mi geçiyor? Nasıl canım gidiyor, ölüyorum. Allah Allah, ok oradan geliyor. Kalkanı da oraya çeviriyorum. Yine ölüyorum. Allah Allah. Bep, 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 bep. Yuh yuh. Oğlum, oğlum nasıl ölüyorum ya? Nasıl ölüyorum? Nasıl ölüyorum? Nasıl? Allah'ım yarabbim ya. Aga nasıl ölüyorum ya? Enguarde geldi, Enguarde. Lan nasıl? Oğlum bak basıyorum kalkan dönmüyor.
Şu anda kolay gidiyor. Yes, tamam. En sevmediğim, en nefret ettiğim saldırı. Lan yine bu geldi, şansa bak. E kanka en sevmediğim saldırıdan iki kere üst üste verdi ya. Bu ne, bu ne, bu nasıl yapayım, bu ne? Niye kötü son en zor ki? Niye? Niye en zoru kötü son? Şu bir de Neo Metal. Güzel. E güzel dediğim 2 saniye yaşamıyor zaten ya. Güzel dedim ya, en zorlarını yolu. Oha oha, hangi birine karşılık vereyim ben? Yani 4 tane yönden aynı hızda aynı noktada geliyor. Nasıl karşılık vereceğim?
Kanka bu imkansız. Gerçekten imkansız ya. Kim lan buradaki lavuk? Anlarım. Kim lan? Lavuk bence de. Neyse. Güzel artık. Bu saldırıya, baştaki saldırıya alıştım artık. Yine güzel dedim bak. Yine güzel dedim ya. Yine güzel dedim ya zaten. Yine güzel dedim ya. Ya oğlum bu ne aynı yerden de 10 milyon tane göndersen nasıl karşılık vereyim? Dört yönden de 10 milyar tane farklı şey gönderirsen nasıl karşılık verebilirim? Yeşil ruhtan nefret ediyorum ya. Oğlum bu anda ölümsüz andan gerçekten ölümsüz ya. Hani ismi ölümsüz Undyne onu biliyorum da. Oğlum bak yine içimden güzel dedim artık demeyeceğim yeter ya. Buna no hit diye odaklanıyorum. Oğlum 10 milyar tane gönderirsen nasıl karşılık vereyim? Ama ölümsüz ondan gerçekten ölümsüz yeter ya.
They with the rat pack. Get 'em with the chopper, that's the rat trap. Find them in that trash bag off the interstate. They with the